Yanımızda Ömer Başarı.
Tekniği daha farklı, sütü farklı, rosetta var. I use up to four different techniques on my attempt. Bardak doldurma ve çevresini kaplaması için aslında Y'sini tamamlaması için rosettamızı çiziyoruz. Sonrasında line'ımızla yüz çemberini tamamlıyoruz.
Yumuşamış şu an. Kılıç balığı zaten efsane gidiyor.
Yapacağız sen.
Hakemler rahatsız etmişler
Competition. Uh, one to the next committee.
Heyecanlıyız şu anda. Bunları kurarken bile zorlanıyoruz yani.
Hocam çok konuşmadın ama e, efendim öncelikle S C A Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. E, bizlere bu imkanı tanıdıkları için. E, ve biz çok mutluyuz burada bu arkadaşlarla beraber gayet güzel bir şekilde bu ortamı birlikte yaşama fırsatı elde ettik.
Evet, Nisan Ağaca ile birlikteyiz. Ee, merhabalar Nisan.
Merhaba.
Ee, üç kez mi dünya şampiyonasına katıldık?
Evet. Türkiye. Aynen.
Türkiye şampiyonluğun var. Üç kez dünya yarışmalarına katılma var. Ayrıca ilave şamp- yarışmalara da katıldın Türkiye'de, değil mi?
Aynen. Demlemeye katıldım.
Demlemeye katıldın. Yani acayip bir yarışma şeyi var, yani bir tecrübesi var arkanda. Peki bütün bunların ışığında bugünkü yarışma hakkında senin fikirlerini, görüşlerini almak istiyoruz. Memnun musun yaptıklarından?
Dediğim ya istediğim gibiydi. Onda dokuz diyeyim.
Çünkü dün tam böyle istediğim gibi değil diyordun galiba.
Ya yine iyiydi.
Bugün
Ben aslında çok iyiye odaklandığım için istediğim gibi değil diyorum. Aslında baktığımızda iyiydi. on üzerinden dokuz.
nasıl, sen bugün kaçıncı sırada yarıştın?
Benim de Ben Hüseyin'den bir öncekiydim. Aynı ekipteyiz zaten.
Aynı ekiple beraber.
Güzeldi. Hani keyifli geçti. Düne göre daha da rahattım.
Çok mutluyum açıkçası. Hani ilk yarışmada finalist olmak benim için gurur duyucu bir şey.
Bence çok güzel bir yarışmaydı. Özellikle ekipman ve süt kısmında ve kahve kısmında yarışmacılar çok rahat etti. Bunu kendileri de söyledi. Bu bence çok önemli özellikle latte art yarışması için. Çünkü buraya geldiğinizde alışık olmadığınız bir makineyle çalışma ihtimaliniz doğuyor. Burada da makinenin ergonomisi ve baristaya sağladığı kullanım kolaylığı inanılmaz büyük önem arz ediyor. O yüzden bence herkes e, çok mutluydu. E, yarışmacılar çok akıcı bir şekilde yarıştı.
Ee, tabii ki bütün arkadaşlar, bütün kardeş, hepsi benim kardeşim sayılıyor. Hepsine gelip burada yardım ediyorum. E, çünkü ben her zaman dediğim gibi bilgiyi paylaşınca güzel oluyor. Onlarla burada tecrübemi paylaşıyorum.
Kesinlikle.
İşte bir şey eksik mi, canı sıkkın mı, işte moral motivasyonu yerinde mi?
İyi, süper.
Yani gayet güzeldi.
Peki yarışma ortamın, burada arkadaşlarla bir arada olmak vesaire. Kullandığın makine roketleden çalışmadın herhalde. İlk defa oldun.
Çok güzeldi. Evet, ilk defa çalıştım. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Dün de söyledim, gerçekten e, mükemmel bir makina. Yani buhar çubuğu olsun, e, aksamları falan olsun. Çok güzeldi. Çok beğendik.
Sunumumu istediğim gibi yaptım. Çünkü benim en büyük önceliğim oydu. Şampiyonluktan ziyade ben sadece orada üç hakemin gelip onları evinde bir sürekli gittikleri bir dükkandaymış gibi hissettirmek.
Aslında olay tamamıyla o yani. Doğru düşün. Çok doğru söylüyorsun.
Dışarıdan izleyen biri olarak ben inanılmaz zevk aldım. Çok eğlenceliydi.
İyi, süper, süper.
Burada olmaktan çok mutluyum. Sizin gibi değerli insanların burada olması bizim için çok mutlu.
Estağfurullah efendim, ne demek, hep beraber. Biz de mutluyuz bir arada olmaktan.
Evet, kesinlikle.
Yani Espresso Perfetto ailesine buradan gerçekten tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar.
Rica ederiz, rica ederiz.
Ve e, makine e, dediğim gibi buhar çubuğu, hani e, daha önce ben La Marzocco'yla falan çalıştım.
Ve kendi tasarımlarıma girdim. Çok başarılı belki tasarımlar değil ama kendi ellerimle tasarladım. O yüzden bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
İyi, süper. Sen ma- makinalarla ilgili herhangi bir şeyin oldu mu? İşte roket olsun, Ceado değirmenler.
Ya ben şöyle diyeyim, değirmene aşık oldum. Hani o homojen öğütüp aynı zamanda hızlı öğütebilmesi inanılmaz bir performans.
Çok güzel bir makine gerçekten. Ee, çok kullanışlı. Biz barista arkadaşlar için e, çalıştığımız yerlerde çünkü rahat bir kullanışlı bir makine olsun isteriz hep.
Makinede Sadece beş dakika o buhar çubuğuna alışmak yeterli.
<laughs> Değil mi? Ama her makinede geçerken birden bazılarında güç çok fazla olabiliyor. Biraz şey az olabiliyor. Alışma kesinlikle lazım.
Ama yani e, Rocket farklı bir makine. Yani ben onu bugün anladım. Bir kere daha anlamış oldum. Dün de
İyi, süper. Adı üstünde roket. <laughs>
Evet, Rocket gibi makine. Güzeldi. Değirmen de keza Ceado.
Değirmen nasıl?
Çok güzel.
Ceado iyiydi değil mi?
Çok güzeldi. Çok homojen ve hızlı bir şekilde öğütüyordu. Gene güzeldi.
O yüzden çok memnun kaldım ben. E, gayet iyi, buhar çubuğu olsun, akışı olsun, bar basıncı olsun, e, çok memnun kaldım.
İyi, süper, memnun oldum. Değirmen hakkında düşüncelerin nasıl Ceado?
Değirmen de fevkalade yani çünkü bazı değirmenler var çok püskürtüyor, bıçakları çok kalitesiz. Bu gerçekten inanılmaz güzel.
Evet, güçlü bir değirmen de aynı zamanda.
O yüzden evet, çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan.
Rica ederiz. Biz de seve seve zaten e, destek olmaya çalışıyoruz.
Ama Rocket'i hep ben şey sanıyordum böyle ev tipi espresso makinesi. Hani endüstriyel olduğunu burada öğrendim. Espresso Perfetto'da öğrendim.
Tabii ilk defa biz hep roketleri biliyorsun tek grupları getiriyorduk ama ticari makineleri de artık şey oluyor.
Evet. Ama efsane bir makineydi. Ben çok beğendim.
Barista şampiyonluğun var.
İki, iki kere barista şampiyonluğum var.
Kaç? İki kere barista şampiyonluğun var.
Evet. Üç kere latte art şampiyonluğum.
Üç kere latte art şampiyonu var. Daha ne olsun yani. Beş tane şampiyona var.
Evet. Dört kere de e, barista ikinciliğim. Üç kere de latte art ikinciliğim var. Yani totalde on üç, on üç derece.
İnanıl, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz böyle.
on <laughs> Evet.
Bütün şampiyonlukları toplamış bünyesinde.
Yani
Ben de zaten yarışmacılarla da konuşmaya çalıştım. Ama sen onlarla birebir dirsek temaslarında bulundun. Aralarda sohbet ettiniz.
Evet.
Ee, orada da genelde izlenimler nasıl? Mesela Rocket Espresso'yu bazıları tek grup makine olarak tanıyorlardı çoğunluğu başlangıçtan. Ama sonra yavaş yavaş ticari makineler görmeye başlamışlardı. Ee, o e, Ceado Değirmen de aynı şekilde, onu da soracağım sana.
Evet.
E, o konuda mesela Rocket hakkında söylediklerine biraz paylaşabilir misin?
Genelde baristalar çok Rocket'in böyle bu kadar performanslı makine olduğunu düşünmüyorlar, bilmiyorlar.
Aynen.
Ya önceki tecrübeleri ya kulaktan duyduğu bilgiler ışığında. Ama burada kendileri deneyimlediğinde özellikle buhar gücünün, e, sıcaklık ve basınç stabilitesinin ne kadar iyi olduğunu gözlemlediler. Özellikle değirmen bence makinenin de önüne geçti birazcık.
Öyle mi?
E, çok memnunlardı hızından, e, öğütüm kalitesinden. Yani kum gibi öğütmesi, hakikaten topaksız bir şekilde kahveyi öğütüp vermesi baristaların oldukça işine yaradı ve makine de genellikle çok kullanmadıkları için, görmedikleri için çok bilmedikleri bir makinaydı ama bundan sonra muhtemelen daha fazla makineyle haşır neşir olmak isteyecekler. Çünkü e, teknoloji itibariyle çoğu makinenin aslında ilerisinde özellikle süt ve kahve yapımında inanılmaz etkili ve yarışmacılar da bunu birebir deneyimlemiş oldu.
Deneyimlemiş oldu. Süper. Güzel şeyler bunlar tabii, güzel şey. Biz bunları duymak istiyoruz.
Evet.
Çünkü ilk defa böyle bir şeye sponsor olduk. E, Roket'in gelişmesini biz de takip ediyoruz. Hakikaten mesela şu anda dual boiler bir makine var burada. Doppia modeli. E, tamamen dijital bir ekranı var. Basıncını kolay ayarlayabiliyorlar. Gördüğün gibi. E, ben de kullanmayı çok seviyorum. Yani sevdiğimiz makinelerden birisi. Bu arada Ceado'yu biz eskiden beri kullanırdık. Hatta barda tecrübelenmiştik.
E, kahve festivallerinde denemiştik. Çok hızlı. İşte o da seksen üç milim bıçaklara sahip bir değirmen.
Evet.
Aslında güzel bir ikili oldular gibi yani.
Evet.
Tam bir set.
Hem, hem hızlı hem ayar mekanizması çok kolay. Aynı zamanda e, ayar değiştirdiğinizde atık miktarı da çok oldukça az. Yani birkaç gram kadar bir atığı var. Yeni performansını görebilmek için birkaç gram atmanız yeterli oluyor. O yüzden bu da çok önemli ve hakikaten e, kullanım açısı olarak bakarsak baristalar bugün ve dün özellikle inanılmaz rahat ettiler ve çok hızlı bir şekilde çalışabildiler. Süreden de bu şekilde kazanmış oldular ve bir nebze de olsa yarışma stresinden arınmış oldular.
Almış oldular.
Ekipmanların kaliteli olmasından dolayı. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bunları böyle bir, e, böyle bir şampiyondan duymuş olmak hakikaten çok güzel.
Umarım,
Biz de mutlu oluyoruz.
umarım Roket'i ve Seado'yu diğer yarışmalarda da sponsor olarak görürüz.
İnşallah, inşallah devam edeceğiz. Bu bizim için de bir başlangıç oldu. Devamını getireceğiz hep beraber.
Evet, bekliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Nisan'ı daha yormayalım. Bugün çok yorucu bir gündü.
Ben teşekkür ederim.
Daha sonra tekrar konuşmalarımıza devam ederiz.
Teşekkürler.
Hello, Carlos.
Hello, Sam.
How are you?
I'm great, and you?
Also, I'm thank you. Very good. Uh, thanks for joining us in this uh, competition in the Turkish Latte Art Championship. Uh, what do you think about the competition?
First of all, thank you for the invitation. It's been a pleasure since yesterday being here with you and sharing these moments together. For us, it's a must. And the competitors are great. They are doing really great. And we appreciate a lot using our Doppia machine. And it's been a pleasure.
Yeah, exactly. Rocket is uh, the espresso machine sponsor. Thank you also uh, to Rocket and Daniele and of course you for uh, supporting us, supporting S C A Turkey and also Espresso Perfetto. So it's been a pleasure. Thank you for joining us.
Yeah, it's great for us also.
Yeah.
And it's amazing being here and being the official machine for such important competition. And we are always targeting and aiming this kind of high-level competitions, high-level competitors, and high-level partners also.
Yeah, thank you. Hopefully the winner will be also representing Turkey uh, in the best way in the World Championships in Copenhagen.
Obviously, we are pretty sure about it.
Okay, but you, you will be not uh, in Copenhagen. You will be in Canada?
No, we not. No, I'm going to be in Canada, but all the Rocket team will be in Copenhagen.
Yeah. Okay.
Daniele, Luis, Jada, Daniel, Andrea, Daniele, the boss will be there.
So, yeah. Daniele, Daniele will be also with us. So, <laughs>
<laughs>
all right. See you then in Copenhagen.
See you.